Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda hira tatlısı yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şerbetini hazırlayacağım. Tenceremde 2,5 su bardağı suyu şekerim var. Ve üzerine ketimde kaynattığım 2,5 su bardağı kaynar suyu ilave edip karıştıracağım arkadaşlar. Hira tatlısının özelliği şerbeti kaynatmıyoruz. Sadece sıcak suda eritiyoruz. Bunları bir eritip daha sonra diğer malzemeleri sizlere tanıtacağım inşallah. Şekerim de eridi sayılır. Ben ketilde su kaynattım. Siz isterseniz ocağınızı alıp ocağınızı da kaynatıp suyu bu şekeri, şerbeti o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şekerim eridi. Şimdi tenceremi bir kenara alıyorum. Şimdi tatlımın hamurunu hazırlayacağım. Burada bir yumurtam var. Kırdığım, gördüğünüz gibi tavuklarım anca yumurtaladı arkadaşlar. Hemen yumurtalar yumurtamaz yumurtayı alıp gelip tatlımı yapacağım. Çok taze bir yumurta. Tabii ki herkesin böyle bir imkanı olmayabilir. Burada bir çay bardağı yoğurdum var. Onu koyuyorum. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu koyuyorum. Karıştırıyorum. Burada bir çay bardağı irmiğim var. Onu koyuyorum. Ve üzerine 1,5 su bardağı da un koyuyorum arkadaşlar. Ve unumun üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin koyuyorum. Üzerine şöyle bir fiske tuz atıyorum arkadaşlar. Çay kaşığın ucu ile. Geri kalan yarım bardağı da koyuyorum. Artık telimi çıkardım. Karıştırma telimi elimle hamurumu yoğuracağım inşallah. Hamurumu da yavaş yavaş toparlıyorum. Benim unum yetersiz geldi. Yarım bardak daha un ilave ettim. Un kalitesine, markasına göre değişiklik yapabiliyor arkadaşlar. Siz ayarlamasını kendiniz yapın. Kurabiye hamuru kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Bu şekilde bir hamur elde edeceğiz. Ayarlamasını kendiniz yapın. Şimdi şöyle ceviz büyüklüğünde, yani büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayın. Toplar yapıp şöyle bolca irmiği bulayıp tepsimi yerleştiriyorum hira tatlılarımı. Bu şekilde. Bütün hamurum bitene kadar bu işlemi yapacağım. Bütün toplarımı yaptım, tepsimi yerleştirdim. Fırınımı da 200 dereceye ayarladım, ısınmaya bıraktım. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında tatlılarım pişmeye hazır. Tatlım da pişti. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. İlk sıcaklığı da gitti. Ben hemen şerbetini veriyorum tatlımın. Bu arada şerbetinin içerisine bir yemek kaşığı, şöyle bir yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Bunu baştan söylemeyi unuttum sizlere. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk. Şimdi şerbetini veriyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şu anda cazırtıyı duymuşsunuzdur belki. Sıcak sıcak şerbetimizi veriyorum, tatlılarımızı. Şimdi tatlımın şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakalım bir tatlımız şerbetini çekti mi? Çekmiş. Yani gördüğünüz gibi bir damla şerbet kalmamış. Bir saat yeterli servis için. Hemen şöyle bir tane servis tabağıma alıyorum. Şöyle bir iç dokusuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ben üzerine şöyle bir Hindistan cevizi döküyorum. Siz isterseniz Antep fıstığıyla da tatlınızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.